Tören sona erdi.
Peder, bir şey sormak istiyorum ben. Her şey yoluna girecek mi? Demek istediğim tören bitti. Her şey düzelecek mi yani?
Ne oldu peder? Neden bir şey söylemiyorsun?
Yıldız haritasına göre kötü şeyler olacak. Bugünden itibaren her gün alnına sindur sür. Hadi al. Sen de bunu bileğine bağla ve ne olursa olsun sakın çıkarma.
Merak etme Mahua, bir şey olmayacak.
Bu aile saldırıya uğrayacak. Mahua kızım, ölüm çok yakınınızda. Aryan ve çocukların hayatı önümüzdeki bayrama kadar tehlikede. Ama o zamana kadar bir şey olmazsa tehlike geçer.
Hayır. Hayır. Yüce Tanrım, bizleri koru. Tanrım koru. Tanrım yardım et.
Mahua sakin ol, lütfen sakin ol. Bir şey olmayacak.
Hayır. Hayır.
Bak ben yanındayım değil mi? Bak bir şey olmayacak. Endişelenmene gerek yok. Bak Yüce Tanrı bizleri hep korur. Endişelenme, tamam mı? Sen sakin ol. Hiçbir şey olmayacak.
Ne yazıyorsun? Hey dur!
Ateş! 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 Dikkatli ol. Olamaz. Bu nasıl oldu? Peder söylemişti ama. Aryan! Peder tehlikeden bahsetti. Tehlike var.
Lütfen sakin ol Mahua. Bir şey olmadı. Sakin ol. Merak etme. Her şey yolunda. Her şey yolunda Mahua. Bak rüzgar vardı ve orada mumlar yanıyordu. Perde birden alev aldı değil mi? Yani bir şey olmadı. Hepsi bu kadar. Sana söylemiştim öyle değil mi? Bir şey olmayacak.
Ama çok korkuyorum Aryan.
Merak etme Mahua. Hiçbir şey yok, tamam mı? Sen sadece sakin ol. Lütfen sakin ol. Hiçbir şey olmadı. Ah Tanrım. Çok şükür ona bir şey olmamış.
O ne Aryan?
Dinle. Bu bir günlük ve içinde önemli şeyler var. Ama eğer bana bir şey olacak olursa sen...
Böyle konuşma dedim. Neden sürekli olarak bundan bahsediyorsun? Sana hiçbir şey olmayacak Aryan. Hiç ayrılmayacağız. Kızlarımızı beraber büyüteceğiz. Sen olmadan bunlarla başa çıkamam ben zaten. Bizim iki kızımız var Aryan. Onları büyütüp okutup evlendireceğiz. Niye ölmekten bahsedip duruyorsun? Bundan sonra böyle konuşman yasak. Hiçbir yere, hiçbir yere gidemezsin. İzin vermiyorum buna. Ölüm bile olsa ben senden önce öleceğim o zaman.
Sana bir şey olmayacak. Duyuyor musun? Sana bir şey olmayacak. Söz veriyorum. Ama yine de eğer bana bir şey olursa bunu...
Kes şunu artık. Sen neden bana yapıyorsun bunu?
Bak. O zaman dinle beni lütfen.
Hayır, dinlemeyeceğim Aryan.
Otur, otur ve dinle. Beni sakince dinle, tamam mı? Bak, bu konuyu konuşmamız gerekiyor. Olur mu? Bu konuda konuşmamız benim için çok önemli.
Dinlemek istemiyorum ama.
Lütfen dinle beni. Bu benim için çok önemli Mahua. Hı? Konuşmamız gerek. Bu senin ve benim için, Rişna, Gauri ve ailemiz için çok önemli. Gerçekten öyle. O yüzden de beni iyi dinle. Bak, bu günlük tüm önemli detayları içeriyor. Örneğin yatırımlarım, yatırım fonları, hisseler, hepsi burada. Bu evin tapusu, tüm bilgiler bunun içinde.
Bak, bunda yanlış bir şey yok Mahua. Eğer bana bir şey olursa benden sonra senin ya da kızlarımın herhangi bir sorun yaşamasını istemiyorum. Tek nedeni bu.
Beni bırakıp gidemezsin ama gitmene izin vermiyorum. Her zaman benim yanımda olacaksın, anladın mı beni? Beni ve kızları asla bırakamazsın sen.
Tamam, gitmeyeceğim. Ama yine de hazırlıklı olmak gerekiyor Mahua. Tek amacım bu. Hepsi bu. Biliyorsun sen ve ben uzun süre ayrı kaldık. Sana kızgındım ama her zaman seni düşünmeye devam ettim. Aldığım her nefeste sen vardın Mahua.
Tanrı'ya senin için hep dua edeceğim. Aryan'ıma hiçbir şey olmamalı. Bu aile her zaman güvende olmalı.
<laughs> Bak annemle babam çok mutlular. Değil mi Gauri?
Demek mutlu görünüyoruz ha?
Evet.
Kim sıcak çikolata ister?
Ben!
Ben de gidip size sıcak çikolata getireyim. Şimdi gelip annenize sarılın.
Evet!
Ayrıca Aryan ve çocuklar önümüzdeki bayrama kadar tehlikede olacak. Önümüzdeki 5 gün boyunca bu sinduru mutlaka sür Mahua.
Ey Tanrım, lütfen bu güzel aileyi koru. Benim ailemde kocam Aryan, Gauri ve Rişne var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.